Yani artık A P I servisimizi domain layer'a taşımak için yapacağımız işlemlere devam başlıyoruz aslında diyebilirim. Burada data sınıfımız var. Data içerisine bir repository package'ı açıyoruz. Repository isimli bir package açtık. Şimdi bu kısımda yine package deyip data source data source ardından bir de şöyle data source implementation isminden anlayacağınız üzere zaten bir tanesi e, implementasyon dosyası sınıfı olacak. Biz öncelikli olarak data source kısmında news remote data source source isminde bir interface oluşturuyoruz. Bu interface yine bizim suspend function dediğimiz coroutine'leri kullanarak thread yönetimi yapacağımız bir fonksiyon olacak ve get top headlines şeklinde bir isim veriyorum. Everything şeklinde bir call yapısı da olduğundan dolayı top headlines için bu isim gayet uygundur. Get everything, e, <clears throat> siz isterseniz news e, tüm haberleri almak istiyorsanız get everything news gibi bir isim kullanabilirsiniz. Bu kısımda ayır, ayrıştırıcı olacak. Şimdi biz ne hangi parametrelerle çalışıyorduk? A P I servisimizde country kodumuz vardı. U S olarak, United States olarak geliyordu ilk başta. Biz öyle default bir değer vermiştik. Category şeklinde şöyle bir stringimiz vardı ve ayrıca page şeklinde. Bu da bizim pagination yapımızdan dolayı her e, mesela her kategoride en aşağı indiğimizde yeniden bir call yapıp aynı haberlerin, yani aynı kategorideki haberlerin ikinci sayfasını göstermeye başlayacaktı. Bu yüzden kullanıcı yirmi tane haber gördü örneğin. yirmi tane haber gördükten sonra en aşağı indiğinde yeniden call yapıp buradaki page numarasını bir arttıracağız. İlerleyen dönemde, ilerleyen videolarda bunu göreceksiniz. Response tipinde ne gerekiyor? Tabii ki de news gerekiyor. Room ile çalıştığımızda, yani lokal data source'lar ile çalıştığımızda burada news değil article'ı kullanacaktı. Bunu e, kanaldaki diğer eğitim videolarında aslında göreceksiniz. Onları da izleyip faydalanmanızı kesinlikle öneriyorum. Şimdi Data Source Implementation için burada adından da anlayacağınız üzere Remote, News Remote Data Source'u implement edeceğiz. Remote Data Source Implementation. Gördüğünüz class yapısını açıyoruz ve bu kısımda parantezimizi açtık ve ne buraya getireceğiz? Tabii ki de News Data Source Implementation interface'imizi burada tabii ki de yazdığımız tek fonksiyon olan get top headlines override edilecek. Burada gördüğünüz gibi boş bıraktım. Burada ne gelmesi gerekiyor? Tabii ki de private val A P I service. Yani biz A P I service'imizdeki fonksiyonu burada çağıracağız. Bunun için de şu şekilde return diyoruz. A P I service nokta get top headlines country category page şeklinde sırayla verdik. Ee, burada karışıklık olmaması adına şöyle country eşittir country gibi verebilirsiniz. Yani burada da sıralama önemli. Dikkat edin. Şurada son olarak inject constructor eklediğimizde gördüğünüz gibi bizi Retrofit modülümüzden buraya yani getiriyor. Artık biz tek bir noktadan inject ettiğimizde A P I servisimize ulaşıyoruz. Şimdi remote data modülümüze devam edebiliriz. Dependency injection kısmında Kotlin data class'ımıza geliyoruz ve remote data source data modül pardon modül şeklinde bir sınıf oluşturuyoruz. Burada at module deyip yine at install in deyip singleton bir komponent oluşturuyoruz. Tamamdır. Buradaki komponentimizi oluşturduk. Artık burada yine singleton tag ile provide ettiğimiz iki bir fonksiyon çağırıyoruz. Burada ne olacak? Provide news remote data source şeklinde fonksiyonumuzun ismine provide ekleyerek buraya koyuyoruz. Yani sınıfımızın ismine provide ekliyoruz oluşturmak için. News A P I Service diye bir isim oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi bu bir dependency injection modülü olduğu için direkt olarak bu kısımdan çağrılmış oldu ve ardından bizim bu kısımda ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de return deyip news Data source implementation deyip burada News A P I News e, hata vermesinin sebebi ne? Tabii ki de herhangi bir return yazmadık. Bu kısımda News data source şeklinde interface'imizi döndürüyoruz. Bu interface döndürmemiz için implementation sınıfını çağırıyoruz. Bu gördüğünüz gibi bize zaten bu interface sınıfını döndürüyordu. Biz artık bu data source'a ihtiyaç duyduğumuzda dependency injection ile direkt olarak oluşturabileceğiz istediğimiz yerde. Bu şekilde sınıfımızı oluşturmuş olduk. Artık repository katmanı ile domain layer'ı tamamlayacağız. Ee, yani hem datayı bitirmiş hem de domaini bitirmiş olacağız. Remote e, pardon repository layer'ı ile. Şimdi repository layer'ına geçebiliriz. Teşekkürler.